Merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Ağustos Pazar günü akşam yirmi bir otuz saatlerindeyiz. Gümüş analizine haftalık ve aylık olarak değerlendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ve şimdi gümüş analizini dolar bazında değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak aylık grafiğe bakmak istiyorum. Aylık grafiğe baktığımızda bakın ee, çok ciddi bir aslında yükseliş yaşanıyor son dört beş aydır. Nerelerden? on bir dolarlardan yaklaşık otuz dolarlara kadar bir yükseliş olmuş. Nerelerden düşmüşüz? Çok ciddi bir düşüş olmuş o da. elli dolarlardan neredeyse on üç dolarları taban kabul edebiliriz. Hadi şuraları saymazsak. Dolayısıyla bir tepki yükselişi içerisinde miyiz, yoksa tekrardan daha ilerlerde büyük bir yükselişe mi sebep olacak? Onu bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Bu bir e, tepki yükselişi değil tabii ki. E, şurada aslında kırılımını gerçekleştirmiş. Şöyle gösterelim. Şuralarda bir kırılımını gerçekleştirmiş. Ondan sonra da şöyle bir yatay bir harekete girdikten sonra şöyle kopyalayalım. Alt noktaları da kabaca birleştirdiğimizde bakın şöyle şunu demek istiyorum aslında. Bizim burada kocaman bir yükseliş trendimiz varmış. elli dolarlara gelmiş. Nereden? iki bin sekizde e, altınla beraber e, dünyada para basılmasıyla beraber özellikle Amerikan dolarının ve Avrupa'da da para basıldığı için iki bin sekizlerden bu yana bir krizle beraber e, yukarı doğru elli dolarlara kadar gelmiştik. Sonra da tabii bunun bir e, geri ödemesi olacaktı. Ondan sonra bir e, dengelenme dönemine geçildi. Aslında düşüş trendi oldu. Bakın şurada kocaman yükseliş, kocaman düşüş trendi oluşmuş oldu. Sonra da şurada bir yatay bir harekete girdik. Nereden? Ee, şöyle bakalım. Ee, aslında başlangıcı iki bin on üçlerden başladı. Aslında para basmanın iptal olduğu zamanlardan bahsediyoruz. Orada düşmeye başladı doğal olarak. Çünkü para basmanın baş, başlamasının e, beraber yukarı gitmişti. Bitmesiyle beraber de e, aşağı gitmesi beklendi. Tabii bunun da gideceği belli bir yer vardı. Gerçek değerlerine aslında geri döndü. E, sonuçta gümüş bir e, fiziki bir şey, e, emtia olduğu için asıl değerlerine dönmüştü. Şimdi şöyle temiz olarak göstereyim. Bakın şöyle yükseliş, düşüş. Şurada da bir tane e, yatay konsolidasyon, sindirme, dengelenme, buna ne derseniz deyin. Böyle bir hareket vardı. Ondan sonra o kanalı da bakın burada e, hangi ay itibariyle yedinci ay itibariyle kırdı ve yukarı doğru gitmekte e, gözüküyor şu an. Peki bizim şu tepeden dibe doğru bir tane Fibonacci çekersek e, ve desteklerimizi incelediğimizde daha alt aşağıda çekebiliriz. Çok sorun değil.
Evet, böyle daha iyi oturuyor gibi sanki. Evet. Şöyle oturtturduğumuzda arkadaşlar bakın bizim yirmi altı buçuk dolarlarda bir tane Fibonacci'mizin olduğunu gösteriyor. Bakın orada zorlandığımız geçen ay tepesi. Ee, ve bu ayda neredeyse oraya kadar geldik. Ondan sonra şu an için birazcık geri çekilmedeyiz. Birazdan detaylarını anlatacağız. Bakın önceki dipler şu elli dolarlardan düşerken yirmi altı dolarlarda nasıl destek olmuş? Demek ki bu Fibonacci noktası önemli. otuz nokta dokuz önemli ve nihai hedefimiz e, hafta içinde bahsettiğim otuz beş dolarların e, seviyesi. Bakın buralarda da tepe oluşturmuş. Biz oralara doğru yavaş yavaş gideceğiz. Ama burada patır kütür yukarı gitmek o kadar kolay olmayabilir. Şimdi ilk olarak de, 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 demek ki burada bir destek vardı. Şu destekten en alt noktasından bir tane e, trend çizgisi çekiyorum alt noktadan ve bizi e, yirmi bir yirmi iki dolarların e, aşağıda e, iyi bir destek olacağını bize gösteriyor kar satışlarında. yirmi dokuz nokta dokuz hedefimiz vardı biliyorsunuz günlük bazda. Tam o noktadan aşağı geldi. Üst noktada otuz, daha üst noktada otuz bir otuz iki var demiştik. Ama yirmi dokuz nokta dokuzları geçemedik ve aşağı doğru bir gelme hareketi var ama bu aşağı doğru gelme hareketinin size sadece şu an düzeltme hareketinin olduğunu, e, henüz aşağı doğru bir kırılım olmayacağını, bunun yukarı doğru devam etmesinin söz konusu olabileceğini anlatalım. Önemli olan aşağı dönüp dönmediği uzun vadede. Aylık bazda da ben döndüğünü göremiyorum. Dolayısıyla e, şu aşamada bize yaklaşık yirmi bir yirmi iki dolarlar çok ciddi destek. Onun altına gelmesini hiç beklemiyorum. Ee, onun üstünde de birazdan e, anlatacağız. E, yirmi beşler var, yirmi dörtler var. Oraları da e, altına gelmesi çok kolay olmayacak. Peki bizim nihai hedefimiz nasıl bir şey olabilir? Eğer biz şu yirmi iki doların altına gelmesek, diyelim ki en kötü senaryoda şuralara kadar geldik. E, yirmi bir dolarlar, yirmi iki dolar kadar. Buradan tekrardan toparladıktan sonra yirmi altı dolarlarda biraz zorlanabiliriz. Tekrardan düzeltmeyle beraber otuz bir otuz dolarlar, sonra düzeltme ve otuz beş dolarlara doğru ben gideceğimizi açıkçası düşünüyorum. Burada bir tane hedefimiz bulunuyor. Ve burada aslında küçük bir çanak yapacak. Sonra ileride bunun daha büyük bir çanağını yapacak ve bu şekilde ilerleyecek diye düşünüyorum. Ee, şurada aslında ufak bir çanak vardı. Şurayı yatay bir hareket düşünürseniz bakın burası aslında şurası tepe noktası. Bu tepe noktasını da e, şu şekilde kapatacak. E, bunun da ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Yaklaşık e, şu kadar zaman boyunca, şu zaman boyunca e, burayı kapatacağını düşünüyorum. Onun da e, iki bin yirmi bir sonuna kadar mutlaka otuz beş bin, e, otuz beş dolarların görüleceğini düşünüyorum. Peki şöyle bir trend çizsek, şuradan başlayan şöyle çizsek, bunun acaba bir destek noktası var mı e, diye bakmak istiyorum. Şöyle çizdiğimde çok bir şey çıkmıyor. Şöyle yapsak, şunu da böyle yapsak arkadaşlar.
Evet, fena değil gibi. Bunun da bir tane paralelini alalım. Şu paraleli de şu üst noktaya tutturmaya çalışıyorum. Evet, fena değil bu da. Bir tane daha paralel oluşturmak istiyorum. Onu da buradan oturtturduğumda bu da fena değil. Demek ki e, burada anlamlı bir yapı oluşturabiliyoruz. Şuradan da hatta bir tane yapı oluşturduğumda burada da bir çakışma oluyor. Hatta şu alt noktaya da bir tane oturtturabilecek miyim? Evet, o da fena değil. Yani bakın aslında biz e, şu kanalın üstüne çıkıp yirmi dokuz dolarların üstüne çıktığımızda otuz üç otuz dört dolarlara, otuz iki dolarlara doğru bir hareket olacaktı. Ama şu an şu kanalın altına geliyoruz. Şurada tutunmaya çalışacağız. yirmi altı buçuk, yirmi altı nokta sekizlerde tutunmaya başlarsak tekrardan şu kanala gelmeye çalışırız. Aksi takdirde bizi aşağı noktalarda e, bizi şu önceki tepeler karşılayacaktır. O tepelerde yirmi bir yirmi iki dolarlardan geçiyor. Ancak bu tabii ki e, illa gelecek diye bir şey yok. Sadece gevşeme olduğunu gördüğüm için bakın şu mum formasyonu eğer böyle kapatırsak henüz ayın ortasındayız. Ay sonuna kadar neler olacak belli değil. Ama aylık görünümde çok ciddi bir yükseliş trendinde olduğumuzu görüyorum. Bakın şuradaki trendten bahsediyorum. Bu çok ciddi bir yükseliş trendi. Şuradaki e, yatay hareketi bitirmiş. Şurada da düşen bir kanal vardı. Bakın şu şekilde. Şurası yükselen kanalımız, düşen kanalımız, yatay hareketimiz ve yükseliş kanalımız. Tabii ki bu yükselişlerde ara sıra düzeltmeler olarak bu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Ona bir şey, e, bir kusur olarak görmemek gerekiyor. Çünkü e, sağlıklı yükseliş için düzeltme yapılarak gitmesi daha iyi olur. Şimdi haftalık baza geçtik. Haftalık bazda şöyle bir kanal çizmek istiyorum ben. Haftalık kanalı da çizdiğimde bakın şu noktadan sonra uçup gittiği zaman yirmi bir nokta sekizden sonra otuz dolarlara gitmişti. Bakın yine tekrardan şu kanalın içerisine girmeye çalışıyor ama henüz girememiş. E, bu kanalın üstünde kaldıkça arkadaşlar bu düzeltmesini buralarda bitirir. E, biz bu hafta için e, burada desteği yirmi üç buçuk dolarlar olarak gözüküyor. Gelecek hafta bu yirmi üç yirmi dört civarında bir seviye yükselecek. Hatta Fibonacci seviyesinde biz oradan da çizersek şöyle bir çizeyim ben oradan. Şu şekilde çizdiğimde evet, burada yirmi üç nokta sekizde bizim iyi bir desteğimizin olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla onun altına kapatmadıkça e, bu kanalın altına gelemeyeceğiz ve yani şu kanalın içerisinde gezmediğimiz sürece e, biz yukarı doğru hareketimize şu düzeltmesi olur. Aslında buna biz e, ne diyorduk arkadaşlar? E, pullback diyorduk. Yani şöyle bir hareketimiz var. Şu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Sonra burada bir kopuş olmuş. Bu kopuştan sonra e, bir düzeltmesi geliyor. Bu düzeltmenin de Ee, yine şu kanalın üst noktasına kadar, pardon arkadaşlar, reklamlar yüzünden grafiğimizi batırdı. Şimdi şu grafiğin içerisinde hareket ediyorduk bu formasyon içerisinde. Sonra şurada bir kopuş meydana geldi. Tekrardan onun düzeltmesini yaşıyoruz. Bakın şuradaki olay buraya kadar geliyor. Bu noktanın altına gelemediğimiz sürece demek ki bu yukarı doğru daha sert bir şekilde yukarı gidecek manasına geliyor. Yani şu şekilde düzeltecek. Bu tekrardan eğer yirmi üç nokta sekizin altına gelmezse ve yirmi dokuz önce, sonra otuz iki, otuz üç, sonra da otuz beş dolarlara doğru hareket edecek, öyle gözüküyor. Peki indikatörlere bakmadık e, aylık grafikte de. İndikatörlere baktığımızda ise e, haftalık bazda bakın burada da düzeltmenin geldiğini görüyoruz. Düzeltmenin bakın şöyle bir trend çizdiğimde tam bu noktalarda e, düzeltmenin olduğu noktanın da bize e, kabaca o da yirmi, yirmi altı seviyesi yirmi üç nokta dört, yirmi dört civarında e, olan iki tane direncimizin olduğu noktalardan geçiyor. Yani şunu demek istiyorum. Şurada bir tane bizim yirmi üç nokta dörtte, e, pardon bizim yirmi üç nokta sekizde bir tane desteğimiz var. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Orası da baktığımızda e, yirmi altı nokta sekizlerden geçiyor olması lazım. Hatırladığım kadarıyla evet yirmi altı nokta sekizlerden geçiyor. Şu an orada tutunma, tutunamadık şu aşamada ama halen yukarı doğru çıkma olasılığımız var. Onun altında yirmi dört nokta dokuz, onun altında da yirmi üç buçuklar bulunmakta ve şuradan da bizim trend desteğimizin olduğunu söyledik. Bu desteğin altına gelmesi çok kolay olmayacaktır. Ee, ve bunun üstünde de kaldıkça dediğimiz gibi bakın şöyle bir kanal içerisinde devam ediyorduk. Tekrardan yukarı çıktık. Ee, buraya bir geri dönüş oluyor. Ee, yirmi dört yirmi üç civarında bir destek aldıktan sonra bu tekrardan bizi üst seviyeler bekliyor. Peki bizi üst seviyelerde neler bekliyor diye sorarsanız onu da yapmaya çalışalım. E, haftalık bazda nereler bize ilk olarak destek olur? Şöyle bir seviye var. Bunun düzeltmesi eğer buralarda biterse hemen üst noktada yirmi dokuz nokta sekiz zaten bizim önceki noktamızdı. Sonra otuz bir nokta üç var, sonra otuz üç var, sonra otuz beş, otuz altılar gibi hareket gözüküyor. Dolayısıyla e, haftalık bazda bir düzeltme var ama e, diğer göstergeleri de incelediğimde dikkatli olmakta fayda var. E, onu bize gösteriyor. yirmi altı dolarlar özellikle gelecek hafta takip edilmesi gereken seviyede düşünüyorum. yirmi altı doların altında biz kalırsak o zaman bu düzeltme değil, haftalık bazda düşüş hareketine dönüşecek ve ilk başta yirmi bir yirmi iki dolarlar civarına düşmesi söz konusu olacak. Bakın şuradaki R S I'yi iyi takip etmek gerekiyor. Eğer aşağı doğru bir kırılma olursa, özellikle de yetmiş seviyenin altına gelirsek o zaman sıkıntı olur.
Evet, aylık bazda da bir indikatörlerimize bakın. Aylık bazda e, gördüğünüz gibi bakın hiçbir sıkıntı yok. Bütün göstergeler yukarı doğru gösteriyor. Ama e, aşırı alım bölgesinde olduğumuzu unutmayalım. Aylık bazda eğer biz şu mumun üstüne tekrardan e, yirmi sekiz yirmi dokuz dolar civarına çıkarsak o zaman ben derim ki bu otuz bir, otuz üç ve nihai olarak otuz beş dolara doğru gidiyor diye konuşabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde özetleyelim şimdi. Aylık bazda arkadaşlar bizim üstünde kalmamız gereken seviye yirmi dört civarında bir bizim bir desteğimiz var. Onun üstünde kaldıkça aylık bazdaki yükselişlerimiz devam eder. Haftalık bazda ise yirmi altı dolarlar civarında bakın şuradaki tepe var ayrıca. O tepelerin üstünde bakın kaldıkça kırmızı nokta birazcık onun üstünde kapanış yapmış bu hafta. Bu seviyenin üstünde kaldıkça tekrardan şu düzeltmesini yapar ve haftalık bazda yoluna devam eder. Ama yirmi altı seviyelerinin gelecek hafta kırılmasıyla beraber sıkıntı yaşayabiliriz. Özellikle yirmi beş dolarların da altına gelirsek o zaman bizi aşağıda sırasıyla yirmi üçler, yirmi ikiler bekliyor. Bakalım neler olacak. Gelecek hafta haftalık bazda önemli olabilir ama aylık bazda şu aşamada bir problem gözükmüyor. Uzun vadeli yatırımcılar için çok bir sıkıntı gözükmüyor diye düşünüyorum. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.